Gece yarısı şehrin terk edilmiş durağında bekleyen bir otobüs vardı. Kimse nereye gittiğini bilmiyordu ama insanlar son otobüse binenlerin bir daha geri dönmediğini söylüyordu. Murat geç kalan bir iş toplantısı yüzünden o durağa geldi. Saat tam sıfır sıfır üçte otobüs yavaşça durağa yanaştı. İçerisi tamamen boştu ve ışıkları titriyordu. Murat otobüse bindiğinde şoför ona garip bir şekilde bakıp sadece şunu söyledi: "Bu otobüs geri dönmez." Otobüs hareket ederken dışarıdaki manzara değişti. Şehir kayboldu, yerini sonsuz bir karanlık aldı. Koltukların arkasından birer birer yüzler belirmeye başladı. Murat panikle kalktı ama otobüsün kapıları kilitlenmişti. Bir fısıltı kulağında yankılandı: "Artık senin yerin burası." Sonunda otobüs aniden durdu ama durak yoktu. Murat'ın gözleri boş bir arazide bir tabela gördü: Sonsuz yolculuk. O andan sonra kimse Murat'tan bir daha haber alamadı.